Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahiri. Meded ya Resul, meded ya Sadat, Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur ve Şabba Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil camiye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul sir fanzuru ila sa'ir ni'metila sadakallahu azim. Ev kema Allah Azze ve Celle yeryüzünde yürüyün, Allah'ın mahlukatına, yarattıkları şeylere bakın. Allah Azze ve Celle'nin zatına bakmak, ona tefekkür etmek olmaz. Onun yarattıklarına bakacaksınız. Onun zatı kimsenin aklına, hayaline girmez. Bir tayfa var şimdi Allah Azze ve Celle için göklerdedir, yerdedir. Allah hiçbir yere sığmaz. Hepsi Allah'ın yarattığı için o başka mesele. Hassas mesele, nereye gidersen Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları şeylere bakıp ibret almak. Allah'a şükür bugün de biz epeyce bir Şeyh Nazım Efendi, Şeyh Babamızın bereketiyle, onun himmetiyle dünya her tarafta tarikatın müritleri var, sevenleri var, edenleri var. Onlara ziyarete ara sıra oraya buraya gidiyoruz. Her taraf Allah'ın yarattığı yerler güzeldir. Her şeyi Allah en mükemmel şekilde yaratmış insanların faydası için. Ama mühim olan nereye gitsen artık yani orada seyahat edip de seyahat için değil de Allah rızası içindir bizim maksadımız. Yoksa artık dünya her hepsi aynı olmuş. Büyük caddeler, binalar, bilmem şuydu buydu. Hemen hemen nereye gitsen hiçbir Şey yani insan dünyadan zevk almaz. Ama zevk aldığımız şey oradaki o insanların, ihvanlarımızın, evet, ihvan olacak ya hidayete erecek insanların sevinçleridir. Onlardır mühim olan. Bize o yoksa dünyadır, seyahattır, meyahattır. Tabii götür oraya buraya gidiyoruz ama Allah razı olsun onlar da hizmet ediyor diye seviniyorlar. Bizim mühim sevindiğimiz şey insanların sevinmesi, onların mutlu olması. O mutluluk da Allah'ın sevgisi için mutlu olmuşlar. Allah'a yöneldiler diye bu yolda diye toplanıp da beraber olmamız onların büyük sevinç oluyor. Bize de o sevinç oluyor. Yoksa dağıtı, taştı, binaydı, şuydu, buydu. Onların hiç ehemmiyeti yok. İster şey olsun, dünyanın en lüks yeri, en zengin yeri olsun, isterse en fakir yeri olsun. Hiçbir farkı yoktur. O insanlar mutlu oluyor, seviniyor ya, Allah rızası için Allah'ın şey verdiği bu iman sevgisi, İslam sevinci odur bizim için mühim olan. Allah ziyade etsin inşallah, müminleri çoğalsın. Bu gideceğimiz yer epeyce bir uzak yerdir. Daha önce bir defa gitmiştik. İkinci defa nasip olur mu diye düşünmüştük. Allah'a şükür inşallah nasip bugüneymiş. Gidip selametle geliriz. Oradaki ihvanlar da sevinsinler. Çünkü gelecek olan epeyce bir uzak yer. İnsanlar da maddi imkanları çok fazla yok. Onun için oraya gidince onlar da Allah rızası için seviniyorlar. Çok seviniyorlar. O çoğalsınlar insanlar. Allah onları da muhafaza etsin. Başkalarına da hidayete vesile olsunlar inşallah. Ailelerine, en mühim ailelerine, akrabalarını hepsini imana girsin inşallah. İslam'a girsinler. Bize de dünya ahiret saadet olsun hepimize inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.